Sevgili ikizler, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte bir yedi Ağustos haftasını inceleyeceğiz. Bu hafta sizleri neler bekliyor, bu konulara değineceğim. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız sevinirim. Sevgili ikizler, haftaya başlarken iki Ağustos'ta Mars ve Uranüs kavuşumu gerçekleşiyor. on sekiz derece Boğa burcunda gerçekleşecek. Sizlerin on ikinci evine etki edecek. İç hesaplaşmaların yaşanacağı, daha çok içe dönük olacağınız, içinizde patlamak üzere birçok şeyi biriktirdiğiniz, kendinizi yıprattığınız konuların takıntılı bir şekilde sürekli aynı şeyleri kafanızda döndürüp durduğunuz, hatta biraz kendi kendinize yazıp çizip kurguladığınız durumların yaşanması ve bu durumdan kendinizi sıyırmakta oldukça zorlandığınız bir süreç diyebiliriz. İç hesaplaşmalarınızda daha adil olmanız gerekir. Bu sayede bir şeyleri çözmeye yaklaşmanız söz konusu olacaktır. Ama düşündüğüm doğru, benim bildiklerim hep doğru diye ilerlerseniz hiçbir fayda sağlayamazsınız bu hesaplaşmalardan. Kendinizi biraz huzursuz, gergin ve keyifsiz hissedebilirsiniz. Ayrıca uyku problemleri yaşamanız da söz konusu olabilir. Gerçekten savaşıp çözemediğiniz ve büyük rahatsızlık duyduğunuz sorunlarınız olduğunu düşünüyorsanız destek almanız sizlere fayda sağlayacaktır. dört Ağustos'ta Merkür Başak Burcu'na geçiş yapıyor. Sizlerin dördüncü evi etki alacak. Ev, aile, yuva konularınız ön planda olacak. Aile ile ilgili konularda daha detaycı olmak, size söylenenin arasından bir takım lafları cımbızla çekmek, bütüne değil de takıldıklarınızda sabit kalmak söz konusu olabilir. Ev alım satım konuları, taşınma, yer değişiklikleri gündeminize gelebilir. Evinizin düzenini, dekorunu değiştirmek, konfor alanınızı genişletmek, daha düzenli bir hale getirmek, yeni bir şeyler almak gündeminizde olabilir. Tamirat, tadilat işleriyle de uğraşabilirsiniz. Evinizde gözünüze batan şeyleri değiştirmek için ertelemek yerine artık harekete geçebileceksiniz. Ailenizle ilgili sıkıntılı durumlar varsa bunların çözümü için de iletişime geçmeniz söz konusu olabilir. yedi Ağustos'ta Venüs ve Neptün açısı mevcut. Aldanmalar, aldatılmalar, kandırılmalara karşı gözü açık olmanızda fayda var. Her şeye hemen inanmayın ve herkese hemen güvenmeyin. Söylenilen şeylerin doğruluk payını araştırın derim sevgili ikizler, zarar görmemek adına. Haftanın genel etkileri sizler için bu şekilde olacak. Haftanız güzel olsun. Bol şanslar diliyorum sizlere sevgili ikizler.